Bu dersimizde şu ana kadar öğrendiğimiz kalıpları üçüncü tekil şahısla ilgili sormasını öğreneceğiz. Üçüncü tekil şahıs erkeklerde er, bayanlarda sie, yani o. Şu ana kadar öğrendiğimiz kalıp wie heißt du? Senin adın ne? Wie heißen Sie? Sizin adınız ne? Ich heiße Ünal. Benim adım Ünal. Hatırlayalım. Du kişisinde fiilimize st takısı veriyorduk. Sie nezaketinde ise en takısı veriyorduk. Ben kişisinde ise fiilimize e takısı. Şimdi ise onun adı ne diyeceğiz? O kişisi erkek olduğu için er. Yine kalıbımız aynı. Wie heißt er? Er heißt Peter. Wie heißt sie? Onun adı ne? Sie heißt Sabine. Burada 2S olduğu için ve burada da 2S olduğu için ST görünmüyor. Ancak du kişisinde ST, er ya da sie kişisinde sadece T eki veriyoruz. Woher kommst du? Woher kommen Sie? Sen nereden geliyorsun? Siz nereden geliyorsunuz? Du kişisinde ST takımızı verdik. Sie'de ise EN. Ich komme aus Eskişehir. Ben Eskişehir'den geliyorum. Şimdi ise Peter'in nereden geldiğini soracağız. Peter üçüncü kişi, o. Yani sadece fiilimize T takısı vereceğiz. Woher kommt Peter? Kısaca o nereden geliyor? Woher kommt er? Er kommt aus Hamburg. Sabine üçüncü kişi yine sie. Woher kommt Sabine? Woher kommt sie? Sie kommt aus Deutschland. O Almanya'dan geliyor. Wo wohnst du? Wo wohnen Sie? Sen nerede oturuyorsun? Siz nerede oturuyorsunuz? Ich wohne in Antalya. Ben Antalya'da oturuyorum. Wo wohnt Peter? Wo wohnt er? Yine Peter üçüncü şahıs olduğu için T ekini veriyoruz. Wo wohnt Peter? Wo wohnt er? Peter nerede oturuyor? O nerede oturuyor? Er wohnt in Leipzig. O Leipzig'te oturuyor. Wo wohnt Sabine? Wo wohnt sie? Sie wohnt in Hamburg. O Hamburg'da oturuyor.
Sprechen konuşmak fiilimizdi. Was sprichst du? Was sprechen Sie? Ich spreche Deutsch und Englisch. Sen ne konuşuyorsun? Siz ne konuşuyorsunuz? Ben Almanca ve İngilizce konuşuyorum. Şimdi sorumuz yine Peter için. Was spricht Peter? Peter ne konuşuyor? Was spricht er? O ne konuşuyor? Er spricht Deutsch und Spanisch. O Almanca ve İspanyolca konuşuyor. Was spricht Sabine? Was spricht sie? Sabine ne konuşuyor? O ne konuşuyor? Yine T eklerimizi veriyoruz. Sie spricht nur Deutsch. O sadece, yalnızca Almanca konuşuyor. Nur sadece, yalnızca demektir. Diğer bir sorumuz, wer ist das? Bu kimdir? Das ist Peter. Bu Peter'dir. Das ist Sabine. Bu Sabine'dir. Demek ki bu kim ya da kimdir sorusu wer ist das? Das ist Peter. Das ist Sabine. Mein, meine, benim. Wer ist das? Freund arkadaş demektir. O zaman das ist mein Freund Peter. Bu benim arkadaşım Peter. Das ist meine Freundin Sabine. Bu benim arkadaşım Sabine'dir. Şimdi arkadaşlar burada mein ve meine görüyoruz. Şu an fazla gramere girmeyeceğiz. Eğer benim dedikten sonra o benim olan şey bir erkek cinsiyetinde ise, benim arkadaşım, babam, erkek kardeşimse ek vermiyoruz, sadece mein diyoruz. Eğer benim dedikten sonra benim annem, benim kız kardeşim gibi cinsiyeti dişi ise o zaman da meine diyoruz. Sebeplerine daha sonra geleceğiz. Şimdilik mein ve meine şeklinde kullanmaya özen gösterelim. Das ist meine Freundin Sabine. Bu benim kız arkadaşım Sabine. Freund erkek arkadaş, Freundin kız arkadaş. Evet, burada daha rahat göreceğiz. Meine Schwester, meine Mutter, meine Lehrerin. Lehrerin bayan öğretmen, Lehrer erkek öğretmen. Mutter anne, Vater baba. Schwester kız kardeş, Bruder erkek kardeş. Dolayısıyla erkek cinsiyetinde olduğu için mein Bruder benim erkek kardeşim, mein Vater benim babam ya da babam, mein Lehrer öğretmenim.
Ama dişi olduğu zaman ise meine Schwester, meine Mutter, meine Lehrerin. Schwester kız kardeş, Mutter anne. Wer ist das? Bu kimdir? Das ist meine Schwester. Bu benim kız kardeşim. Das ist meine Mutter. Bu benim annem. Das ist meine Lehrerin. Bu benim öğretmenim. Das ist mein Vater. Bu benim babam. Das ist mein Bruder. Bu benim erkek kardeşim. Das ist mein Lehrer. Bu benim öğretmenim. Burada arkadaşlar şimdiden meine ve meine iyi öğrenmeye çalışalım. Yani biz das ist meine Vater demeyeceğiz de mein Vater diyeceğiz.